69 tane oda başkanı var. 70 binin üzerinde de esnaf ve sanatkara hitap ediyoruz. Esnafımıza duyarlı olduğunuzu yakından biliyoruz. O yönden teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok büyük ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçlarımızı biz yerel yönetimlerle işbirliği içinde yapmazsak, beraber olmazsak yapmamız mümkün değil başkanım. Bildiğim kadar da siz de bir sanayi sitesi olarak Toroslar'da bir çalışmanız mevcut. Bu esnaf ne kadar büyürse ilimizde o kadar büyüyecektir. Esnaf da sizi yakından takip ediyor. Güzel şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve biz de her zaman güzel şeyler için destekçiniz olmaya devam ederiz.
Memleketin zanaatkarı her geçen gün biraz daha azalıyor. Dolayısıyla üretimi biraz daha azalıyor. Dolayısıyla bizim burada hakikaten yeniden bir canlanmaya ihtiyaç olduğu kanaatindeyim ben. Çünkü memleketin esnafı ve zanaatkarı yok olursa aslında memleketin kendisi yok oluyor. Çünkü binlerce, on binlerce insanın ekmeğini, evine ekmeğini götürdüğü alanlar bu alanlar. Bizim Mersin içinde söylüyorum, Türkiye'nin her bir yeri içinde söylüyorum. Dolayısıyla hem merkezi hükümetin hem de yerel idarelerin esnafın gelişimi konusunda elinden geleni yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Belediyeler başta olmak üzere aslında hükümet de aynı şeyi yapabilir, yapmalı. Planlamalar yapmalıyız biz. Yani ben özellikle son yıllarda Mersin'de görüyorum. Çok ciddi yatırım yapmak isteyen insanlarımız var. Yani esnaflarımız var. Kendi işlerini düzeltmek ve hem orada çalışan insan sayısını arttırmak, dolayısıyla istihdamın, sorun olan istihdamın çözümü noktasında bir şeyler yapmak istiyor. Hem de kendi işini geliştirmek isteyen çok ciddi esnaflarımızın olduğunu ben görüyorum, konuşuyoruz. 1994 yılında belediye oldu ve 2024 yılına kadar neredeyse aynı parti tarafından yönetildi. Şimdi biz 2024'te geldiğimizde gerçekten şey var. Yani bir ihmal edilmiş hali mevcut. Aslında Torosların şeyi çok güçlü, potansiyeli çok güçlü. Gerçekten şeyi yapabileceği alanları çok fazla. Yani hem esnafa hem zanaatkara hem yatırımcıya yapabilecek alanlar çok fazla ama uzunca bir zamandır bu mevzuların üzerine cidden çok ciddi tasarruf edilip konuşulmadığı için bu işler ihmal edilmiş. Aslında Mersin bir bütün olarak yatırım yapmak açısından çok avantajlı bir kent. Çünkü işte lojistik açısından ki artık çağımızın en girdiği maliyeti yüksek olan alanı lojistik alanı. Ama Mersin limanından kaynaklı, istasyonundan kaynaklı, karayollarına bağlantılarından kaynaklı lojistik manada çok ciddi avantajı olan bir kent. Aynı zamanda bir lojistik kültürü olan da bir kent. Yani lojistik yatırımlarının olduğu da bir kent. Dolayısıyla burada ben birçok kentten yatırımcının, hatta bizim ülkemizin dışındaki insanlardan burada yatırım yapmak konusunda heveskar olduğunun farkındayım. Oda başkanlarımızın da burada olması hakikaten beni çok mutlu etti. Şimdi biz Bir şeyler yapacaksak eğer, yatırım yapacaksak bize yerler lazım. Yani işte mesela demin Sayın Başkanımın söylediği şeye ben %100 katılıyorum.
Evet, maalesef.
Özellikle Toroslar Belediye Başkanı Toroslar'ı söyleyeyim. Ya kentin içinde yüzlerce böyle küçük küçük atölyeler. Yani adamın 20 metrekare dükkanı var. İçeriye şeyi sıkıştırmış, takımı taklavatı sıkıştırmış, tamiratı mecburen sokakta yapıyor. Çünkü içeride yeri yok.
Gelişim yapamıyor. Hayır, gelişemiyor da.
Gelişemiyor da. Dolayısıyla orada aslında belki çok daha kendi ustalık bilgisini, yani belki 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır biriktirdiği o ustalık bilgisini çok daha ileriye taşıma imkanı olacak. Çok daha faydalı hale getirme imkanı olacak ama yatırım yapabileceği, çalışma yapabileceği bir alan bulamadığı için de orada sıkışmış kalmışlar. Bu hem kent yaşamının konforunu bozuyor maalesef, işte bahsettiğiniz gibi. Hem esnaf 11'de işe başlamak zorunda kalıyor ama kaçta başlarsanız başlayın, sizin üst katınızda bir yaşlı oturuyorsa, bir çocuk varsa, bir bebek varsa, bir hasta varsa altta kaportacının olması rahatsızlık verici bir şey.
Ya hasta varsa.
Bize de bu konuda çokça şikayet de geliyor esasen. Ya işte biz rahatsız olduk, işte burada hızar var, burada demirci var, burada kaynakçı var. Ya var da şimdi biz bu esnafın üzerine gitsek ne yapmamız lazım? Kepengi indir, mühürle git.
Evet.
Sorunu çözmüş olmuyorsunuz ki. Hatta daha büyük bir enfeksiyona sebebiyet veriyorsunuz. O dükkanda ekmek yiyen 3 tane aile varsa o 3 ailenin de ekmeğine mani olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz de istemeyiz tabii bir marangozun, bir mobilyacının, bir kaportacının bir evin altında olmasını. Dolayısıyla dedik ya bunu düşünmemiz lazım bizim. Yani bu iş böyle devam etmeyecekse biz yeni enfeksiyonlara sebebiyet vermeden alternatifler yaratarak bu sorunları çözmeliyiz dedik. Yani kaldı ki Torosların buna da ihtiyacı var. Hakikaten bir yıllardan, demin bahsettiğim ihmalden kaynaklı bir otel kent haline dönüşmüş. Yani günde 350 bin nüfuslu bir ilçeyiz biz. Mersin merkezinin en büyük ilçesiyiz. Coğrafi olarak çok geniş bir ilçeyiz biz. Ama her gün 200 bin yurttaşımız ilçeyi terk etmek zorunda kalıyor.
Maalesef.
Bir işini görmek için Torosların dışına çıkmak zorunda kalıyor. Bizim hem belediyeye bir kaynak yaratmamız lazım ama aynı zamanda bu kentin kendisine bir kaynak yaratmamız lazım. Yani bu konuda mesela tekstilci arkadaşlarla bizim daha önceden onlara verilmiş olan bir sözümüz vardı.
Evet.
Sadece onlara verdiğimiz sözden kaynaklı değil, aynı zamanda Toroslar'da tekstilin çok ciddi bir birikimi de var. Yani 30 bin insan Toroslar'da yaşıyor. Tekstil sektöründe çalışan 30 bin işçi Toroslar'da yaşıyor. Bu bir bilgi birikimi var, bir işçilik birikimi var. Onlarca böyle laletayn iptidai koşullarda kurulmuş atölyeler var. Her birinde 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi çalışıyor. Apartman altlarında, köşe başlarında. Hem bir gönüllü yatırımcı grubu var, hem işçi var. Orada ciddi bir şekilde eğitilmiş işçi var. Dolayısıyla dedik ya bu konuda biz bir marka oluşturalım. Yani İstanbul'dan bir yatırımcı geldiğinde işte Mesudiye Mahallesi'nde bir tekstil, Mahmudiye Mahallesi'nde bir tekstil, efendime söyleyeyim Mevlana Mahallesi'nde bir atölye gezmesin bu dedim. Gelsin, görsün, o da o rekabet gücünü artırmadan bunu kastediyorum. Gelsin fabrikaların olduğu bölgeye 100 tane mi fabrika var? 100'ünü birden gezsin. Kiminle işi varsa işini görsün. Onun içinde sosyal tesisler olsun. Onun içinde işçilerle ilgili tesisler olsun. Ama Özünde buradaki rekabet gücünü artıran bir şey olsun. Yani Toroslar bu kentin bütün kötü işlerin yapıldığı yer değil. Evet, bütün işler Toroslar'da yapılmalı ama bunun bir nizamı, düzeni olması lazım. Dolayısıyla ikinci bir çalışmamız da 80 dönümlük yine belediyenin kendisinin fedakarlık yaptığı, başka işte yine konut monut olabilecek alanlardan fedakarlık yaparak 80 dönümlük bir toplu iş yerleri yapacağız. Yani işte ihtiyaca göre 100 metre, 150 metre, 200 metre, onu yine sizlerle hep beraber konuşacağız. Nedir ihtiyaç değil.
Evet.
Hem Torosların içindeki bu bahsettiğim kargaşadan esnafımızı kurtarmış olacağız. Çalışmasını güçlendireceğiz, biraz daha şey yapacağız. Hem de onların da rekabet gücünü ve kendilerini geliştirmelerini sağlayabileceğimiz bir alan var. Bu her iki söylediğim işin kendisi de inşallah bu senenin sonuna temel atılacak vaziyete gelecek. Şu anda planları Büyükşehir Belediyesi'nde 5000'lik planları yapılıyor. 5000'lik planları bitti, itirazları bitti. Şimdi önümüzdeki Haziran meclisinde itirazlarını görüşeceğiz. Ondan sonra binlik planları vesaire derken yani yıl sonuna temel atılabilecek düzeye gelecek bu işlerin kendisi.
İşe geçti zaten.
İş yerleri olmaya başlamış, işletmeler, atölyeler kurulmaya başlanmış. Ya o zaman bizim direnmemize, inat etmemize gerek yok. Yani bunları planlı bir şekilde yapsak. Çünkü biz önünü kaçırdığımızda diyelim ki 3 sene 5 sene daha bu işi beceremedik. 3 sene de oraya belki 300 tane daha kaçak iş yeri yapılacak. 3 sene sonra biz burayı planladığımızda 300 tane kaçak iş yeri olduğu için istediğimiz gibi planlayamayacağız. Halbuki şimdiden bu işler planlanmaya başlasa ve aslında şey açılsa, önü açılsa çok daha mükemmel planlamayla çok daha rahat herkesin hem oradan işi görecek olan yurttaşın rahat rahat girip çıkabildiği yer, hem esnafın rahat çalışabildiği, hem yeni istihdam alanlarının olduğu bir düzenek orada kurulabilir, oluşturulabilir. Dolayısıyla bu yeni yatırım alanlarının açılması konusunda hakikaten yardımınıza ihtiyacım var. Bu kentin etrafında insanlar yatırım yapmak için ciddi sabırsızlanıyorlar ama bunun önünü açabilmek için de hem yerel idarenin hem merkezi idarenin çok ciddi bir ortaklaşması lazım gelir. Bunlara ilişkin bu kaba siyasallaşmadan vazgeçmek lazım gelir. Yani bu benim partilimdi, bu senin öyle bir şey artık bunların ben çok kıymet harbiyesi olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten artık odaklanmamız gereken yer, hele hele bu kadar çok ekonomik krizin yaşandığı, işsizliğin bu radde yüksek olduğu bir zaman diliminde bence bu işlerle, yani kaba siyasallaşmayla vakit öldürmek yerine doğrudan bu memleketin sorunu nasıl çözülür diye bu kentin 13 milletvekili bir araya gelmeli. 13 belediye başkanı bir araya gelmeli. Efendim söyleyeyim, iş dünyası bir araya gelmeli ve bunların her biri tek tek bu mevzulara ilişkin kafa yorup, şimdi bunlar benim tespit edebildiklerim, görebildiklerim. Ben de bu işin acemisiyim ama gerçekten siz yıllardır bu işe emek veren, alın teri döken insanlarsınız. Çok daha fazlasını bildiğinizi biliyorum. Çok daha fazla şey söyleyebileceğinizi biliyorum. Dolayısıyla bu fikirlerimizi bir araya getirip birbirimizi anlayarak, dinleyerek ama kenti daha ileriye taşımak, daha düz bir yola çıkartmak için güç birliği yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bir kez daha Oda Birliği Başkanımıza da, buraya gelen bütün oda başkanlarımıza da bu nazik ve zarif davetlerinden ötürü ve bizi kabul ettiklerinden ötürü teşekkür ediyorum.
Biz her zaman sizinle işbirliği yapmaya hazırız. Esnaf olarak belediyemizle beraber çalışmak bize onur verir, gurur verir. Nihayetinde bu hepimizin boynunun borcudur. Mersin çok şey kaybetti. Tabii bizim en büyük verim alacağımız yer Toroslar. Çünkü alan orada var. Bütün potansiyel orada var. Size çok büyük ihtiyacımız var. Size büyük iş düşüyor. Bize esnafa hep beraber sahip çıkmamızı ben rica ediyorum. Çünkü o potansiyel genelde geliştirebileceğimiz, büyüyebileceğimiz oralar mesela. Hükümet önünde de hep benim oda başkanlarım da burada hep beraber bir yer açmak için güzel bir çalışmanın içine gireceğiz. Bunun da öncülüğünü siz yaparsanız bizi bahtiyar edersiniz başkanım. Ben tekrar ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Çok verimli bir ziyaret oldu. Allah razı olsun diyorum. Ama mutlaka bir komite gibi bir çalıştay yapabilecek hani küçük çapta bir grup kurarsak biz de teknik anlamda olsun, belediyenin teknik anlamda fikir birliğine varıp tartışıp güzel şeyler hep beraber kururuz diyoruz. Böyle bir çalışma başlatırsanız biz de mutlu oluruz.
Sizden rica ediyorum. Konuştunuz. Şu konuştuklarınızı yapın. Yapın. Biz sizi öpelim ya.